Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ne yapıyoruz? Evimi tanıtıyorum. Evimi tanıtacağım şimdi size. Ev yaptım ve evimi de tanıtacağım. Hemen geçelim eve. Yeni yaptım. Burayı hele hazırlamamışım. Çok bozuk. Yapmalıyım. Şuraya koy. Evet, yapıyorum. Yanlış koymuşum. Adem, sen niye geldin eve?
Senin YouTube'un çek. YouTube bitti mi çekme?
Çık git Adem.
Oğlum bitmedi ya.
Adem git.
Bu arada şey diyeceğim. Sen ben sana akşama videoyu attığım videoyu gördün mü?
Evet. Konuşma.
Ha?
Hayır. Evet. Video mu attın anneme?
Ya?
Gülçin babaannede. İyi, tamam.
Yeni attım.
Bakarım şimdi. Evet arkadaşlar, buraya evin tuvaleti. Bura oturma odası. Buraya televizyon almadım. Hemen alıyorum.
Hadi gel. Bir şey koplayak abla gel.
Televizyon koymayı unutmuşum.
Gelin bir şey koplayalım.
Evet.
Hadi gelin dışarıya çıkalım.
Şimdi burası üst katım.
Evet gelin bir şey koplayalım.
Bura mutfak. Bura misafir yatak odası.
Çıkarıya çıkalım.
Abiniz Rüzgar sessiz ol.
Üç kat benim odam.
Yukarıya çıkalım.
Çok güzel.
Adem çık git.
Ya ben de böyle ev yapacağım bak gör.
Evet.
Adem çık git. Abim yapmadı. Abim modda.
Ne?
Burada.
Ne?
Evet. Çok güzel ev yaptım.
Ne yaptı?
Abi havuzuna gir.
Evet, şimdi buraya da havuz yaptım.
Ben de yapacağım.
Ve ev böyle oldu.
Ver ben sana yaparım, ben biliyorum.
Evet. Özür dilerim reklam çıktığı için yeni daha.
Tıpa tıpa aynısını yapabilir misin? Tıpa tıp. Gel yap.
Ya ben de geleceğim.
Evet, şimdi buraya
İçeriye gir.
Rüzgar yok yok gerek yok.
bir dahaki bölümde Survivor başlayacağım ve çok güzel bir hayat olacak. Buraya bahçe, tarla, Survivor, ağaç, maaş dikeceğim. Her yere ev yapacağım. Evet, şu an evin çatısını gösteriyorum. Burada böyle bir şey var. Burada da böyle bir şey var. Çok güzel bir ev yaptım. Zorlaştım.
Çok zorlandım. Beğendiyseniz kanala abone olun. Ve like atmayı unutmayın. Evet.
Adem kapat kapıyı ha.
Şimdi
Tamam ver artık, bitti.
Abi oyunun adı ne?
bitireceğim.
Oyunun adı.
Ver şunu.
Just
Hı da P.
Minecraft P ustası. Mod yüklemek isterseniz Minecraft P ustasını indirin ve modunuzu yükleyin. Bye bye.